bin dokuz yüz doksan iki yazı. Litvanya henüz bağımsızlığını kazanmış taze bir ülke. Ülkenin tek isteği kendi bayrağıyla olimpiyat sahnesine çıkmak. Ekonomik imkansızlıklar içerisinde bütçeler yaratılıyor. Ama basketbol takımı istediğini bulamıyor. Ne forma ne de kamp masrafı. dört sene önce Seul'de Amerika'ya bin dokuz yüz yetmiş iki yılından sonra olimpiyatlardaki ilk mağlubiyetini tattıran Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği takımının as oyuncuları zaferlere artık Litvanyalı olarak imza atmak istiyorlardı. Bu isimlerin arasında Sabonis, Kurtinaitis gibi isimler de bulunuyordu. Tek bir hayalleri vardı: Barcelona'da Litvanya adıyla sahaya çıkmak. Takımın bir başka büyük yıldız isimlerinden Sarunas Marčiulionis o dönemde N B A'de Golden State Warriors'ın oyuncusuydu. Takımıyla olimpiyatlara katılabilmek için Amerika'da yardım arıyor, kapı kapı dolaşıyordu. Ve bir gün San Francisco Chronicle'da bu çırpınışı takip eden bir gazeteci olan George Shirk bir haber yayınlıyor. Haberin bitiş cümlesi ise bir ülke özgürlük için sahaya çıkmak istiyor ama hiçbir şeyi yok. Bu satırlar hiç beklenmedik, belki de hiç tahmin edilemeyen bir yerden karşılık buluyor. Rock'n Roll tarihinin en büyük gruplarından bir tanesi. San Francisco'nun efsanevi rock grubu Grateful Dead bu haberi okuduktan sonra başta efsanevi gitarist Jerry Garcia olmak üzere tüm ekip bundan çok etkileniyor ve bir karar veriyorlar. Bu çocuklar o sahnede olmalılar. Ne bir P R çalışması ne de konu hakkında bir haber paylaşmadan yetkililerle iletişim sağlanıyor. Sadece yüksek meblağlı bir çek göndermiyorlar. Onlara bir sembol yaratmak istiyorlar. Ve bu görev grubun yakın çevresindeki arkadaşlarından sanatçı Greg Spears'e veriliyor. Spears, Litvanya'nın özgürlük arzusundan ilham alıyor. Bir iskelet çiziyor. Tabii ki Grateful Dead söz konusu olunca bu kaçınılmaz. Ama bir yandan da bu iskelet Sovyet baskısından kurtulmuş ama hala ayakta kalan bir ulusu temsil ediyor. Elinde bir basketbol topu var. Rengi yeşil, sarı ve kırmızı. Litvanya bayrağı. Batik tarzdaki bu formayı tasarlayan Spears, tasarımın tüm haklarından vazgeçiyor ve şunu ekliyor. Bu tişört özgürlük için ter döken insanların sembolü olsun. Barcelona'da sahneye çıktıklarında onlardan büyük bir beklenti yoktu. Ama bu çocuklar her hücumda bir ülkenin kalbini attırıyordu. Dream Team'e yarı finalde kaybettiler ama üçüncülük maçında grup maçlarında farklı yenildikleri Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra arta kalan ülkelerin oluşturduğu Bağımsız Devletler Topluluğu takımını yenerek olimpiyat üçüncülüğünü kazandılar. Ve kürsüye çıktıklarında o renkli Grateful Dead tişörtleri üzerlerindeydi. Gözyaşlarıyla karışan gülüşler elli yılı aşkın bir zaman sonra ülkeleri adına özgürce mücadele etmenin en gürültülü haliydi. Ve bu hayal The Other Dream Team isimli belgeselle tüm dünyaya anlatılacaktı. Bir gazete haberi, bir rock grubu, bir sanatçı ve bir ulus. Hepsi aynı hikayede birleşti. O gün yalnızca bir madalya kazanılmadı. Bir ulus yeniden doğarken özgürlüğün tınıları Jerry Garcia'nın o muhteşem gitar solosuyla yankılanıyordu.